Merhabalar. Bugün Lülü. Evet. Canım. Şunun tipe bakın. Yerim ben bunu. Bak Lülü. Aşkım. Sen çok tatlısın. Yani en güzel annesi. Çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bize çok büyük böyle. Yani çok büyük dediğim büyük işte. Kızım ay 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 nereye nereye nereye? Heh, nereye? Bakın birazdan sinirlenecek, sonra bana saldıracak. Bak duydunuz mu? Neyse. Ben kızıma döneyim. Böyle çok tatlı biri. Kızım dur kızım. Hop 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 hop. Gitmek yok. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.